Kanal otuz beş ekranlarından, şehrimin manzaralarından merhabalar sevgili izleyiciler. Bizler her hafta olduğu gibi bu haftada İzmir Masalı'nı ekranlarınıza getirmeye devam ediyoruz. Bu hafta eski adıyla Cordelia, yeni adıyla Karşıyaka'yı bize araştırmacı yazar Sayın Tufan Atakişi anlatıyor. Hoş geldiniz efendim.
Teşekkür ederim.
Tufan Bey, sizi biraz tanıyabilir miyiz?
Tabii ki öncelikle Kanal otuz beşe teşekkür etmek istiyorum. Bir Karşıyaka sevdalısı olarak Karşıyaka ile ilgili program yaptığınız için size ve bu programda emeği geçen tüm dostlara, arkadaşlara selamlarımı, saygılarımı iletiyorum. Şimdi kısaca Tufan Atakişi kimdir diye soracak olursanız bin dokuz yüz elli üç yılında Karşıyaka'da Reşadiye'de, Reşadiye Gevrek Fırını'nın yanında doğmuşum. Ee, kendi bir kitabımda bahsettiğim gibi e, ilk aldığım soluğun içine Reşadiye gevreğinin kokusu da sinmiş. E, biliyorsunuz Karşıyaka'nın Reşadiye gevreği İzmir çapında, hatta Türkiye çapında ünlü bir gevrektir. Onun kendine özgü özellikleri vardır. E, çocukluğumun bir bölümü okul nedeniyle İstanbul'da geçti ama e, kışları İstanbul'da, yazları Karşıyaka'da, Reşadiye'de, Karşıyaka Spor Kulübü'nün bahçesinde dolu dolu bir gençlik, ilk gençlik yaşadım. E, liseyi bitirdikten sonra da Ankara Üniversitesi Dil Tarih Coğrafya Fakültesi'ne devam ettim. Daha sonra da e, işte basın hayatı, yayıncılık, grafikerlik ki uzun bir süre grafikerlik yaparak hayatımı kazandım. Ardından e, televizyonculuk, sizle meslektaş sayılırız. E, ardından işte basın sektörü derken e, iki bin on dördü sizlerle beraber programlar yaparak yaşamaya başladık.
Bir Karşıyaka sevdalısı olarak ve Karşıyakalı olarak bize eski Karşıyaka'yı nasıl anlatırsınız?
Şimdi Karşıyaka'yı anlatmak çok zor bir şey. Çünkü Karşıyaka bana göre ve bir takım birçok Karşıyakalı'ya göre dünyanın merkezidir. Dünya buradan yönetilir. Karşıyaka merkezdir. Bu bir sevda olayı tabii ki. Şimdi eğer Karşıyaka'nın geçmişine gidecek olursak İzmir'in kuruluşuyla, hatta İzmir'in kuruluşundan da önce, milattan önce altı binli yıllara kadar dayanır. E, biliyoruz ki İzmir Bayraklı'da e, Tepekule civarında kurulmuştur. Ancak bu son Yeşilova kayıtlarında, höyük çalışmalarında bir yedi bin yılda geriye, yani yedi bin yıllarına kadar dayandı geçmişi. Karşıyaka'nın en büyük özelliği Yamanlar Dağı'nın yamacında olması ve arkasına Yamanlar Dağı'nı almasıdır. Milattan sonra bin iki yüzlü yıllarda orada yaşam, ciddi anlamda yaşam emareleri değişik kazılarda ortaya çıkmıştır. Ama Karşıyaka'nın bir diğer özelliği ise Cumhuriyet tarihinde Atatürk'ün, Cumhuriyet tarihimizin ulu önderi Atatürk'ün birçok konuda e, misafir etmiş, e, annesini sinesinde barındıran, Zübeyde Ana'yı e, mezarını bünyesinde bulunduran bir özelliği var. Şimdi Karşıyaka'yı e, değişik açılardan ele alacak olursak, şu an e, ben yani Karşıyaka'da altmış bir yıldır yaşayan bir kişi olarak çok ilginç bir, bir şeyler söylemek istiyorum. Şu an oturduğumuz yer, şu röportajı, söyleşiyi yaptığımız yer aslında denizdir. Burası bir dönemin delta, e, Gediz Deltası olarak nitelendirilen bir alandır. Şimdikilerde Mavişehir Deltası diyorlar. Bu bölge olduğu gibi e, alüvyonlardan oluşmuş bir bölgedir. E, Gediz Nehri iç körfeze akarken buraları doldurmuştur ve o hale gelmiştir ki e, bin sekiz yüz seksenli yıllarda artık körfezi tamamen doldurma tehlikesi yarattığı için e, bir şekilde Gediz'in yatağını e, daha kuzeye kaydırmışlar ve Foça bölgesine akmasını sağlamışlardır. Bu nedendir? Çünkü İzmir biliyorsunuz bir dönemin Doğu Akdeniz'in en önemli ticaret merkezlerinden bir tanesidir. Burada Türkiye'nin, daha doğrusu Osmanlı'nın e, ihracatının büyük bir bölümü İzmir'den yapılırdı. O zamanki ihracat öyle sanayi falan değil, daha ziyade tarıma dayalı ürünlerle yapılırdı. E, Levantenler zaten İzmir'i kendilerine ticaret merkezi olarak seçmişlerdi ve İzmir'de ve Karşıyaka'da e, Müslüman, Türk Müslüman azınlık halinde yaşıyordu. Şimdi Karşıyaka'ya indirgeyecek olursak bu durumu, e, Karşıyaka'nın Müslüman Türkler daha ziyade Yamanlar eteklerinde, yani bizim e, o, o zamanlar Alurca, şimdilerde Sıralıköy diye e, bahsettiğimiz bir alanda yaşıyorlardı. Yani dağın yamacındaydılar, eteğindeydiler. Sahilde ise e, daha ziyade zengin yabancılar, Levantenler, gayrimüslimler diyelim, onlar yaşardı.
bin sekiz yüzlü yıllarda, bin yedi yüzlü yılların sonunda Osmanlı İmparatorluğu'nun Aydın eyaletine bağlı bir kentti İzmir. İzmir'de bir vali vardı ama büyük bir şekilde yönetimi, idaresi İzmir valisi tarafından değil, gayrimüslim Leventen yabancıların, tüccarların oluşturduğu konsorsiyumlarla yapılıyordu.
Bizim neslimizin bilmediği lakin sizlerin bildiği ve yaşadığı Karşıyaka nasıldı?
Şöyle söyleyeyim, sizin neslin bilmediği ama benim gençliğimde yaptığım çok özel bir olayı sizinle paylaşarak başlayayım. Ee, biz Reşadiye'de oturduğumuz için Reşadiye'de Karşıyaka Spor Kulübü'nün, bugünkü spor kulübünün hemen yanındaki zamanın asfaltlarından biridir. Reşadiye asfaltı diye geçer. Biz tabii sahile yakın bir yerde oturduğumuz için ben çocukluğumda bu körfezde yüzdüm. Ben bu körfezde yunusların dolaştığını, kefallerin suyun üstünde sıçradığını, bin bir türlü balıkların olduğunu, kaplumbağaların zaman zaman su üstüne çıkıp hava aldığını filan izlemiş, görmüş, yaşamış bir insanım. Bunlar tabii çok güzel şeyler. Gerçi e, şu anda körfezimiz o eski kirliliğini kısmen üzerinden attı. Görüntü bayağı berraklaştı. E, umarım sizler, belki de sizin çocuklarınız bu güzel körfezden yararlanma imkanı, şansını bulacaklar. Karşıyaka'nın e, tabii benim gençliğimde, çocukluğumdaki çok güzel özelliklerinden birisi de bütün sokakları Yasemin kokardı, ful kokardı. Seliko çiçekleriyle donatılmış rengarenk bahçelerden, sokaklardan, portakal ağaçlarından, turunç ağaçlarının kokuları arasında dolaşırdık, gezerdik. Bizim bir çamlığımız vardı, sahilimiz vardı, istasyonumuz vardı, e, iskelemiz vardı ve burada biz e, keyif içinde çevre sıkıntısı yaşamadan, böyle çevresel sorunlar görmeden, kirlilik, egzoz gazına boğulmadan yaşama şansını yakaladık. Bizim gençliğimizde çok dar bir sahil şeridi vardı. Şimdi e, ki sahil şeridi e, bir takım nedenlerle dolduruldu ve dolayısıyla geniş bir şerit oluştu. Yani rekreasyon alanı, alanı dediğimiz. Bunun da bir takım avantajları var. İnsanlar sahilde daha rahat yürüyebiliyor. Daha rahat spor yapıyor. Koşuyor, bisiklete biniyor. Bunlar da sizin avantajlarınız. Yani e, sizin de bizden aşağı kalır tarafınız yok. Bu neslin diyeyim. Çok güzel böyle parklar, yeşillikler. Biz birazcık daha böyle bahçeler içinde büyüdük ama böylesine geniş alanlara sahip değildik.
Karşıyaka'nın bir başka özelliği de çok lokal bir özelliği, yani şövenist bir yapıya sahip olmasıdır. Karşıyakalılar birbirini tanır. Karşıyakalılar Türkiye'nin dünyanın neresinde olsa birbirinin elektriğini alır. E, o birbirimizin gözünün içine bakıp sen Karşıyakalı mısın dediğimizde aldığımız cevapların yüzde doksanı evettir. Onu hissederiz biz. Tabii ki bu bizim bu özelliğimiz, bu Karşıyaka özelliği Türkiye'de bilimsel araştırmalara da konu olmuştur. Sizin gibi bir takım televizyon kanalları bunun araştırmasını yapmış, programlarla tüm Türkiye'ye duyurmuştur Karşıyaka şövenizmini. Tabi bunu biraz da belirleyen Karşıyaka Spor Kulübü'nün tarihi geçmişi, bin dokuz yüz on ikide kurulan Karşıyaka Spor Kulübü'nün yaklaşık Türkiye'nin üçüncü büyük kuruluş anlamında üçüncü veya dördüncü büyük kulübü olması, dördüncü zannedersem. Artı armasında, kulübün armasında Türk bayrağı taşıyan dört kulüpten birisi olması, Atatürk'ün bu kulübü ziyaret etmesi, bu kulüple ilgili anılarını bizim defterimizde e, paylaşması, e, Atatürk'ün annesinin Zübeyde Hanım'ın son günlerini bizim Latife Hanım Köşkü'nde geçirmesi, orada rahmete kavuşması, mezar, mezarının da kabrinin de Karşıyaka'da olması bizim en büyük özelliklerimizden birisidir. Şimdi burada bir detaya girmek istiyorum. Ee, ben geçtiğimiz günlerde sekizinci kitabımı yayınladım. O, onu da söyleyeyim, benim bugüne kadar yayınladığım sekiz tane kitap var. Altısı belgesel. Ee, o kitapta Kral Konstantin'den bahsediyorum. Kral Konstantin hepinizin bildiği gibi e, Türkiye'ye Osmanlı zamanında gelmiş. İzmir'i Karşıyaka'da konaklamış İplikçizade Köşkü'nde. Çocukluğumuzda bize çok okutulan Türk bayrağını çiğneyerek köşke girmiş. Ee, ve bizim sevmediğimiz, sevemediğimiz, tarihi değerlerimize saygı göstermediği için sevemediğimiz bir e, kral. Onun İzmir'le ilgili günlerini bir kitapta topladım. Ee, onu da geçtiğimiz ay yayınladım. Şimdi kralın bir de İzmir ve Karşıyaka macerası var. Karşıyaka'da e, iki tane veya üç tane kral ağırlamış Karşıyaka. İlk ağırladığı krallardan birisi de Konstantin. Ee, daha sonra birkaç kral daha gelmiş. Yani kral demeyelim işte İran Şahı gelmiş. Bir kral daha geldi ya, şimdi hatırlayamadım. Ee, böyle bir Karşıyaka'nın özelliği var.
Tabii şimdi ben de pek fazla hatırlamıyorum ama kısmen yetiştim. Karşıyaka sahilimizin çok güzel köşkleri var. Boydan boya iki katlı, büyük bir çoğunluğu sakız tipi dediğimiz Yunan-Rum modeli villa köşkler var.
Eski fotoğraflara baktığımızda biz de o evleri görebiliyoruz.
Evet, orada görürsünüz. Neden o köşkler var ve onların da önünde e, banyo dediğimiz iskeleler var. Şimdi İzmir'in e, ekonomik anlamda güçlü olduğu dönemlerde, yani gayrimüslimlerin Osmanlı ihracatının büyük bir bölümünü buradan yaptığı dönemlerde İzmir Alsancak bir merkez, yerleşim merkezi. Buca bir sayfiye merkezi ama kışlık sayfiye merkezi. Buca'da da çok tarihi yapılar vardır. Şale dediğimiz kış evleri vardır. Orada Levantenler, gayrimüslimler kışları zaman geçiriyorlarmış. Halbuki Karşıyaka ise sahili ve denizinin güzelliği sayesinde Levantenlerin ve tüccarların, zengin tüccarların, tabi bunların içinde Türkler de var, azınlıkta olsa, e, deniz sayfiyesi yaptığı bir kentmiş, yerleşim bölgesiymiş. E, o bakımdan Karşıyaka'nın sahili ve Karşıyaka'nın meşhur e, banyoları, yani denize e, girildiği alanlar bizim sizin de bahsettiğiniz gibi fotoğraflarda sıkça gördüğümüz enstantaneler. Bir Karşıyaka'nın bir özelliği de bu. Mesela bakın Alsancak'la ilgili yine köşkleri görürsünüz sahil kesiminde fotoğraflardan. Ama <clears throat> onların önünde banyo yoktur. Yani iskeleler yoktur. Çünkü o zamanlar Alsancak'tan denize çok nadir insanlar girermiş. Ama Karşıyaka'da insanlar bugünkü tek parça mayolarını aratmayacak mayolarla denize girdiğinin benim arşivimde fotoğrafları var. Yani e, bu, bu fotoğraflar da bin dokuz yüzlü yılların başına ait fotoğraflar.
Kaç yılına kadar faaliyet gösterdi peki deniz banyoları?
Deniz banyolarında ben çocuktum, yani altmışa kadar biliyorum. Çünkü nereden hatırlıyorum? Ee, onların böyle iskelelerin etrafında demir parmaklıklar vardı. Oradan yan tarafından iskeleye girilmesin diye. Orada bir seferinde kaçak olarak böyle balık tutmak için şeye girerken, e, banyoya girerken o paslı demir elimi çizmişti. Sonradan da tetanoz aşıları filan, e, oradan hatırlıyorum. altmış yani yedi sekiz yaşında filandım. O zamana kadar vardı. Ama ben e, banyolar kalmadı ama şu anki yelken mendireğinde bin dokuz yüz altmış beş, altmış altı, altmış yedi arası e, denize girdim. O dönem sahilde vatosları gördüm. Kaplumbağaları gördüm.
E, balık tuttum, lidaki, çıpra, onları evde geldim yedim. Midye, evet, midyeleri sahilde pişirip çalı çırpıda e, onları yarı pişmiş yarı çiğ yedim.
Temiz bir denizdi ki siz bu mahsulleri görebildiniz.
Yani e, öyle bir e, geçmişe ait taşıdığım anılar var.
Cordelia ismi nereden gelmiştir ve nasıl Karşıyaka olmuştur?
Uzun zamana kadar Karşıyaka'nın isminin Cordelion, Cordelio olarak telaffuzunun altında yatan unsur olarak Aslan Yürekli Richard'dan bahsedildi. Kayıtlara, tarihi kayıtlara da öyle geçti. Yani Aslan Yürekli Richard dediğimiz e, ikinci Haçlılar Seferi'nde Anadolu'ya gelen Avrupalı Haçlı komutanlarından bir tanesi. E, onun da lakabı o dönemler Aslan Yürekli Richard, Cordelion. As, yani Fransızca bir terim. E, Cœur de Lion aslında kalbi, aslanın kalbi gibi telaffuz edilebilir, Türkçeleştirilebilir. E, buradan geçmediği halde, yani Haçlıların seferlerini incelediğimizde Orta Anadolu'dan daha ziyade geçtiklerini biliyoruz. Karşıyaka'ya, İzmir'e, Ege'ye gelmemişler. Ama ne hikmettense oradan benzetme olarak Cordelion'dan Cordelio'ya kadar gelmiş. Ama sevgili Umar hocamız e, onun öyle olmadığını çok bilimsel bir şekilde anlattı. Kitaplarında da Bilge Umar e, yazdı ve Karşıyaka'nın adının Cordelio, Cordelia, Kurdele filan bu şekilde yorumlanabileceğini konusunda bir belgesel bir çalışma yaptı. Şimdi Cordelion hakikaten güzel bir ifade. Bizim de hoşumuza gidiyor ya. Aslan yürekli demek Karşıyakalılar için de biraz da bir şey, e, ajite edici bir ifade ama işin özü e, şey değil, Cordelion değil.
Gurur verici.
Daha sonra da işte İzmir'i merkez olarak alınması durumunda işte Karşıyaka'ya gidiyorum, karşı tarafa gidiyorum şeklinde Osmanlı döneminin sonlarında, yani e, bin dokuz yüz yirmilerden yirmi beşlerden sonra da e, Karşıyaka ifadesi yerleşmiş ve benimsenmiş. Şimdi Karşıyaka'nın bir diğer özelliği e, bin sekiz yüz yetmişli yıllarda işte bu körfezin doldurulması önlendikten sonra bin sekiz yüz yetmiş beş seksen arası vapur seferleri, e, Hamidiye Miydi? Meşhur e, şirket Hayriye, şirket Hayriye e, şey yaptı. Burada vapur, tarifeli vapur seferlerine başladı. bin dokuz yüz altmış beşte de, pardon bin sekiz yüz altmış beşte de tren yolunun Karşıyaka'dan geçmesi sonucu Karşıyaka'nın e, nüfusu hızla arttı ve İzmir'in, Simirna'nın önemli bir ilçesi veya bir nahiyesi gibi diyelim geldi. Karşıyaka'nın bir avantajı da Yamanlar Dağı'na sırtını vermesi sebebiyle e, bu İzmir ve Karşıyaka rıhtımlarının yapımında Yamanların taşlarını kullandığını belgelerden, kitaplardan okuyoruz. Dolayısıyla İzmir rıhtımının Yamanlar Dağı'nın taşlarından yapıldığını biliyoruz. Ee, bir de tabii bu bölgenin çok yeşil, çok verimli olması sebebiyle ki bizim bir ucumuz Menemen Ovası'na bakar. Menemen Ovası da biliyorsunuz Türkiye'nin en verimli ovalarından bir tanesidir. Ee, orada yapılan ziraat ile İzmir'in sebzesi, meyvesi e, Karşıyaka'dan taşınmıştır. Bir de tabii bu şu an tam biz Bostan'da değiliz ama e, Bostanlı ile Mavişehir arasındayız. Bostanlı'nın adını veren meşhur bostanlar var. E, burada Bostanlı'da bir kavun karpuz iskelesi var. E, belli dönemlerde bu bölgede yetişen kavunlar, karpuzlar, bostanlar diyelim. E, vapur, e, vapur demeyelim de küçük teknelerle, takalarla İzmir'e sevk edilir ve İzmirliler bu bizim Karşıyaka'dan, Bostanlı'dan gelen e, yeşillikle beslenirmiş. Onu da burada antiparantez belirtelim. Çünkü o zamanlar Balçova falan yok. Balçova'da da güzel bir şey ama orada tarım yapılmıyor. Veya yapılsa da çok lokal bir şeyler yapılıyor ama Karşıyaka'nın en büyük özelliği İzmir'i bu konuda beslemesi. Bu da Karşıyakalılar için bir onur kaynağı. Yani ben sizin İzmirli olduğunuzu biliyorum. Ee, belki dedeleriniz bizden bes, buradan beslenmiş. Onu da belirtmek istiyorum.
Karşıyaka'nın dışına çıkacak olursak eski İzmir'le bugünkü İzmir'i nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi tabii benim eski İzmir'i yaşantı olarak değerlendirebileceğim tarihler işte elli üçte doğdum, yedi sekiz yaşında diyelim. Yani altmışlı yıllarda tabii İzmir bugüne göre çok farklıydı. Ben yine o şeydeki sahildeki köşklerin yıkılmadan önceki halini kısmen hatırlıyorum. Ama nedense o günün belki de mimari sonuçları o güzelim köşklerin yıkılıp yerine büyük çok katlı binaların yapılmasını, hemen ikinci kordonun Rue de Paralel dediğimiz, yani ikinci kordonu tarih boyunca var. bin sekiz yüz ellilerden itibaren var. Paralel sokak, cadde dediğimiz şeyin tamamen denizle ilişkisini kesiyor.
E, bunu e, rüzgarı da kesiyor, görüntüyü de kesiyor. Belki de o dönem İzmir'e gelenlerin önünde bir Çin Seddi gibi koca koca modern binaların arkasında bir kenti gizlemek de amaçlanmış olabilir. Yani İzmir'in yapısını önden güzel gösterip arkasını hani çöpü halının altına süpürmek gibi bir şey de planlanmış olabilir. Şimdi İzmir'in, tabii İzmir çok çok önemli bir şehir. Bir reklama girecek belki ama benim yedinci kitabım da Bir Zamanlar Simirna diye bir belgesel kitabım. Türkçe İngilizce hazırladım onu. Ee, onları bir kitap fuarında bekliyorum. Tüm Kanal otuz beş ekibini armağan edeceğim size onlardan. Ee, orada İzmir'in çok eski değilse bile bin sekiz yüzlü yılların ikinci yarısından itibaren olan bölümünün bilinmeyen fotoğraflarını e, o kitapta paylaştım. Amacım şu, e, İzmir'e bir gemiyle turizm başladı. Her hafta üç dört gemi, kurvaziyer gemi bizim limanımızı İzmir'i ziyaret ediyor. Geliyor turistler, bir bakıyorlar her taraf beton. Halbuki İzmir Avrupa tarihinde çok önemli bir yeri olan bir kent. Geliyorlar ve betonları görüyorlar. Ulan diyorlar İzmir bu muymuş? Halbuki İzmir o değil. İzmir çok güzel bir kent. İzmir Hristiyanlıkta çok önemli bir yer tutan kent. Bunlarla ilgili benim çalışmalarım var, makalelerim var. Ee, biz bu değerleri bir şekilde ülkemizi ziyaret eden misafirlerimize, konuklarımıza göstermek zorundayız. Şimdi Büyükşehir Belediyesi Kadife Kale'deki o yani rezilliği kısmen kapattı. Yani yıktılar, temizledi. Ee, orada bir de böyle bir teraslar falan hazırlanıyor. Biliyorsunuz Kadife Kale ki o kale, dağ da Mont Bagos tarihi bir dağdır, önemli bir dağdır.
Eski haline biraz geri dönüyor Kadife Kale.
Evet, biraz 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 restorasyon yapılıyor. O e, harabe halinden çıkartılıp elden geçirilmeye başladı. Bunlar çok güzel şeyler. Bir de turistlere, konuklarımıza İzmir'i biraz daha güzelliklerini gösterebilirsek, inanın ki bundan bizlerden çok çocuklarımız büyük yararlar görecekler.
İzmir'in hiç değişmeyen bir semti var mıdır sizce?
Ee, İzmir'in bozulmayan semt olarak değil, noktaları var. İzmir'in belli noktaları. Mesela Karşıyaka'da bir Panetti Köşkü, bir Löher Köşkü. Ee, şu an yaşayan e, Aliotti Köşkü, yani Durmuş Yaşar, Selçuk Yaşar'ın köşkü.
E, Buca'da çok güzel köşkler var. Bornova'da çok güzel köşkler var. İsterseniz bu soruyu e, böyle semt olarak sormayın çünkü cevabımız e, tatmin edici olmayacak ve üzülerek cevap verememe durumunda kalacağız. E, ama İzmir'in bozulmamış, hala geçmişini koruyan, sahip çıktığımız noktaları, mekanları var. Ama semt ne yazık ki yok.
Tufan Bey, Karşıyaka ile ilgili bilinmeyenleri, lakin sizin bildiğiniz engin bilgileri bizimle paylaştığınız için size çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.